Şimdi işin ISLM, yani herhalde en çok karşınıza gelme ihtimali olan yerinden bahsedeceğim. ISLM analizi başlığı hatta şöyle atayım. Biraz bu başlık üzerinden de konuşacağız. Hatta bir korsan derste yapacağız lazım olan kısım. Şimdi burada ISLM kısmı aslında bir birleşim. Yani işin hem yatırımı var, tasarrufu var, para arzı, para talebi hepsi var. ISLM analizi öncelikle neoklasik Keynesyen bir sentezdir. Önce ortaya atanlar üzerinden gidelim. Hicks ve Hansen tarafından geliştirilmiş bir kavram. Bir şekilde karşımıza geleceği için bunu iyi bir şekilde oturtmamız lazım. Buna gelir harcama teorisi de deniyor. O adını da yazayım. Neoklasik Keynesyen bir sentezdir. Onu da şu aşağıya ya da şöyle yazayım. Tam bir karma aslında burası. Hicks'in Bay Keynes ve Klasikler Bir Yeniden Okuma Önerisi adlı makalesiyle ortaya çıkmış. Hansen de bunu geliştirmiştir. Modelin temel varsayımı ücretlerin ve fiyatların esnek olmadığıdır. Bu durumun temel sebebi ekonomiyi eksik istihdamda kabul etmeleridir. Buna geleceğiz ama şu ISLM kısımlarını biraz açalım. Neyi ifade ediyor? Buradaki I yatırımı temsil eder. S tasarruf. L likit preferans gibi düşünebilirsiniz. Nakit tercih ama biz bunu para talebi olarak kullanacağız. M ise money supply'dan para arzı kısmını ifade ediyor. Buradan hareketle şu analizi, şu çıkarımı yapabiliriz. İşin IS kısmı mal piyasasını temsil eder. LM kısmı ise para piyasasını temsil eder. Şimdi yatırım ve tasarruf kavramlarını konuştuk. Para talebi kavramını konuşalım. Para talebinin tanımı nedir? Yani para talebi bir dilekten ibaret midir yoksa gerçekleşmiş bir durum mudur aslında? Şimdi buradaki para talebi dediğiniz şey elinizde, cebinizde kullanıma hazır bulundurduğunuz para. Orada bakın bulundurmak istediğiniz dediğiniz an iş temenniye döner. Ama para talebi ki bunu para dersinde konuşacağız. İşlem, ihtiyat ve spekülasyon diye bazıları birini, bazıları ikisini, bazıları üçünü kullanacak. Ayrılabiliyor. Biz burada sadece basit anlamda düşünürsek para talebi dediğiniz şey cebinizde herhangi bir sebeple bulundurduğunuz paradır. Tamam. Bunu yazmak isteyen varsa ben bunu para dersinde tekrar söyleyeceğim ama yazmak isteyen olursa diye tekrarlıyorum. Para talebi basitçe tekrarlıyorum. Ekonomik birimin elinde bulundurduğu paradır. Herhangi bir sebeple bulundurduğu paradır. Para arzı ise piyasada bulunan para miktarını temsil eder. Stok bir kavramdır. O yüzden para stoğu da denir. Şimdi işin IS kısmında genellikle maliye politikasından, para piyasası kısmında ise tahmin edeceğiniz üzere para politikasından bahsederiz.
IS analizinde maliye politikası araçlarını kullanırız. Mesela vergileri, mesela kamu harcamalarını, mesela sübvansiyonları, mesela devlet iç borçlanma senetlerini vesaire vesaire diye bunları uzatabiliriz. Burada şu notunu da ekleyeyim bu maliye politikası kısmına. Bu da maliye politikasının tanımı. Şimdi para politikası bugünü biraz daha, bugün daha çok konuşacağımız kısım. Burada temel birkaç araçtan bahsedeyim. Mesela bunlardan biri açık piyasa işlemleri. API diyoruz biz bunlara. Tanımlarını da vereceğim. İkincisi mesela karşılık politikası ya da zorunlu karşılık oranı. Mesela reskont politikası. Mesela rezerv opsiyon mekanizması ve rezerv opsiyon katsayısı gibi araçları kullanarak para politikası üzerinden LM eğrisini etkileriz. Şöyle gelelim, bunu da yazalım. Şimdi bu araçları biraz açmam gerekecek sizin için. Çünkü sınavlarda şöyle sorular gelecek. Diyecek ki açık piyasa işlemleri ile işte satış yaparsa LM eğrisi nasıl etkilenir? Gibi gibi unsurlar verilecek. O yüzden bunu biraz açacağım. Ondan sonra ISLM analizine döneceğiz. Korsan bir ders yapacağız şimdi. Kendi dersimizi sabote edelim. Temel para politikası araçları. Şimdi bu sırayla gidelim. Önce açık piyasa işlemlerini konuşalım. API olarak ifade edilen, açık piyasa işlemleri olarak ifade edilen kavramın tanımını da yazacağım şimdi size. Açık piyasa işlemlerinde bu arada dediğim gibi en çok kullanılan para politikası araçlarından biridir. Hatta biraz ekstra bilgi verirsem burada birçok türü var. Depo işlemleri, repo işlemleri, ters repolar, repo ters repo dolayısıyla birlikte söyleniyor. Likidite senedi ihracı, Türk lirası depo alım ihale işlemleri gibi unsurları para politikası dersinde bahsedeceğim. Şimdi açık piyasa işlemleri yalnızca para politikası amaçları için yürütülür ve hazineye, kamu kurumu ve kuruluşları ile diğer kurum ve kuruluşlara kredi sağlamak amacıyla yapılmaz. Yani burada sadece piyasadaki para miktarı değiştirilmek istenir. Basit bir tanım yazalım. Şöyle ben de ekleyeyim sizinle. Merkez Bankası'nın elindeki enstrümanları ki bunlar döviz, genelde kısa vadeli olduğu için repo, bunu ve benzeri kağıtlar, kağıt yazamadım, kağıtlar, altın vesaire. Enstrümanları kullanarak piyasadaki para miktarını değiştirmesi olarak ifade edilir. Şimdi bunu API satış ve alış üzerinden yaparsa ne olur şeklinde göstereceğim. Mesela bu API diyelim ki satış olsun. API satış şu demek.
Merkez Bankası piyasaya bir şey satıyor demek. Mesela Merkez Bankası piyasaya sallıyorum döviz satsın. Başka bir şey satabilir. Karşılığında ne alacak? TL alacak. O zaman böyle durumda piyasadaki TL miktarı azalır. Peki bir politikanın para miktarını azaltması daraltıcı mıdır, genişletici midir? Azalttığı için demek ki bu daraltıcı bir para politikasıdır. Eğer API alış yapıyorsa bu durumda da Merkez Bankası piyasadan az önce sattığı gibi şimdi alacak. Yani döviz alacak mesela, yerine TL verecek. O zaman bu da piyasadaki TL miktarını arttırır. O zaman arttırması genişletici para politikası anlamına geliyor. Anlaştık mı? API ile ilgili. API en çok kullanılan para politikası aracıdır bu arada. Onu da belirtmiş olayım. İkinci olarak karşılıklar politikasını verdim. Zorunlu karşılık oranı da deniyor buna. Şöyle ZKO diye yazayım. Şimdi zorunlu karşılık oranının mantığı şu. Para dersinde detaylıca vereceğim ama çok basitçe tanımını şöyle vereyim. Bankalar kendilerine yatırılan mevduatın bir kısmını, yani yasal olarak belirlenen bir kısmını Merkez Bankası'nda karşılık ya da rezerv aynı şey olarak tutmak zorundadır. Buna zorunlu karşılık denir. Bu karşılığı belirleyen orana zorunlu karşılık oranı denir. Şimdi yine düşünelim beraber. Zorunlu karşılık oranı artarsa bankalar daha çok karşılık tutmak zorunda kalacaklar. O yüzden bu piyasadaki para miktarını azaltır. Yani zorunlu karşılık oranı daraltıcı bir para politikasıdır. Aksi durumda zorunlu karşılık oranı azalırsa bu sefer daha az parayı karşılık olarak ayırmak durumunda kalacaklar. Bu da genişletici para politikası anlamına gelir. Üçüncü unsur neydi? Reskont. Reskont'un iki anlamı var arkadaşlar. Bunlardan biri daha önce iskonto edilmiş senetlerin Merkez Bankası tarafından ikinci kez iskonto edilmesi durumunda yapılan kesintiye reskont, kesinti oranına reskont oranı denir. İkisini de yazayım, ikisini anlatayım. Bunun yanında Merkez Bankası'nın bankalara verdiği krediye reskont kredisi denir. Bu kredinin faiz oranına da reskont kredi faiz oranı ya da reskont oranı fark etmez denir. Şimdi ikisi de aynı mantıkla çalışacağı için genişletici ve daraltıcı anlamda sonuç aynı olacak. Ama örneklendirmeye çalışayım. Mesela ben gittim İrem'den bir tane senet aldım. Ya da İrem'in bir tane senedi var. Senedin karşılığını alacağım. 9. ayda ödenmek üzere elinde bir senet var. Bana getirdi. Benim de bir şirketim olsun. Getirdi 3. ayda. Dedi ki ya bu senedi alır mısınız? Senedin üstünde sallıyorum 100 bin lira yazıyor. Ben bu sene ama 9. ayda 100 bin lira ödeyecek o. Bana 3. ayda geldiği için tamam dedim. Bunu 80 bin liraya alıyorum.
Ne yaptım ben onun senedini iskonto ettim. %20 oranında iskonto ettim. Ben böyle işte İrem'den topladım, İklim'den topladım, Ahmet'ten topladım, Mehmet'ten topladım, aldım aldım böyle iskonto ettiğim senetleri. Sonra 6. ayda gittim Merkez Bankası'na, dedim ki bankalar da bunu, bankalar yapıyor bunu ama hani daha basitleştiriyorum. Gittim Merkez Bankası'na, dedim ki kardeşim ben de 9. aya ait bu kadar senet var. Toplam diyelim ki hepsini %20 kırdım, iskonto ettim. Üzerinde yani 9. ayda 1 milyon TL edecek bir senet var, tamam mı? Ben bunları 800 bin TL'ye aldım. 6. aydayız. Merkez Bankası gidiyor bunu bir daha iskonto ediyor. Diyor ki tamam ben senden bunu alırım ama işte şu %10 iskonto ederim bunu diyor. Ne yaptı bana? %10 iskontolu şekilde tekrar bir kırdı. Dolayısıyla bunu ikinci kez iskonto etti. Anlaştık mı? Problem var mı? Yani kırılmış senedi tekrar kırdırmak. Peki bu oran artarsa mesela Merkez Bankası benden 6. ayda çok para keseceğini, çok yüksek iskonto uygulayacağını bilirsem bunu iskonto ettirir miyim Merkez Bankası'na? Ettirmem. O zaman şöyle diyebilirim değil mi? Yani derim ki tamam ulan yani %50 kesecekse o zaman ben de iskonto ettirmem. O zaman reskont oranı artar ise bu daraltıcı bir para politikası yaratır. Yani ben onu kağıt olarak tutarım, paraya çevirmem. Eğer reskont oranı düşürürse diyor ki %1 keseceğim. Hemen hemen ciro ettiririm değil mi? Kırdırırım. O zaman da genişletici para politikası olur. Aynı durum kredi için de geçerli. Yani Merkez Bankası bana bir kredi verecek ve bu kredi reskont kredisi. Bu arada Merkez Bankası bireylere, şahıslara vermez, bankalara verir. Bankalara kredi verirken yüksek oranda reskont kredi faiz oranı isterse biz o krediyi almayız ama düşük oranda isterse biz o krediyi alırız. Dolayısıyla reskont oranının artışı <clears throat> daraltıcı, azalması ise genişletici etki yaratır. Anlatabildik mi? Problem var mı? Bir geri dönüş alalım. Güzel. En sona da şeyi sakladık. Rezerv opsiyon katsayısı ve rezerv opsiyon mekanizması. ROM, rezerv opsiyon mekanizması ve ROK. Tamam. Şimdi burada da mantık şu. Yazayım. Merkez Bankası'nın bankalara ayırmak zorunda oldukları yerli para karşılığı bir kısmını başka bir ödeme aracı, döviz, altın vesaire ile ayırma imkanına rezerv opsiyon mekanizması, söz konusu orana da rezerv opsiyon katsayısı denir. Şimdi Merkez Bankası bankalara şöyle diyor. Merkez Bankası olsun, işte A Bank olsun burası da. Bu da Emir olsun. Ben getirdim A Banka 100.000 TL para yatırdım. Bakın burada paranın türü önemli. Tipi diyecektim. Türü önemli. 100.000 TL. Diyelim ki zorunlu karşılık oranı, hep böyle yaparım hesaplaması kolay olsun. %10.
Yani ben bunun %10'unu 10.000 TL'sini zorunlu karşılık olarak ayırmak zorundayım. O zaman 100 bin, 10 bin şey yaptıysam 90 bin ne olur burada? Bankanın kullanabileceği para. Mesela bunu kredi olarak verebilirim. Zorunlu karşılık mekanizması böyle işliyor. Buraya kadar sorun var mı? Yok. Şimdi geldi dedi ki rezerv opsiyon katsayısı %40. Bana diyor ki o zaman bu 10.000 TL'yi şöyle ayırabiliriz. %40'ı ne kadar yapıyor bunun? 4.000. 4000 TL'lik kısmını mesela 4000 TL 200 dolar mı yapıyor ya? Yaklaşık 200 euro mu? 200 dolar mı? Bir aydınlatın beni. 200 dolar mı? 20 lira değil mi? 2 kere 4 doğru. 200 dolar olarak ayırabilirsin. Geri kalan 6000'lik kısmı TL olarak alırım. Şimdi ne oldu? Bana 10.000 TL ödemek zorundaydın ya. Bunu 6000 TL artı 200 dolar olarak ödedim. Ne oldu burada? Bakın 4000 TL bana kaldı. Yani ben bu 4000 TL'yi alıp 90.000 yerine 94.000 TL olarak parayı kullanabilirim. Anlamadım ben nasıl işliyor bu mekanizma diyen var mı? Tabii ki. Yıldız ses açar mısın?
Efendim hocam.
Benim sana 10.000 TL borcum var Yıldız, tamam mı?
Tamam.
Bana dedin ki Emir istersen bunun %40'ını başka parayla da ödeyebilirsin. Benim için sorun yok dedim.
Hı hı.
Ben 10.000 TL borcumu sana 6.000 TL artı 200 dolar olarak verdim. Gittim 200 doları da Melek'ten borç aldım. Tamam mı?
Tamam.
Benim 4.000 lira ekstradan param kaldı mı cebimde?
Evet.
Güzel. Sana yasal yükümlülüğümü ödedim mi borcumu?
Evet.
Bak 4.000 lira açıkta kaldı. Onu da kullanırım. Şimdi diyeceksin ki Melek'ten 200 dolar aldın. Sana ne? İster alır, ister almam. İster veririm, ister vermem. O ben senlik kısmı bitirdim.
Anladım.
4000 TL'yi de istedim. Yani 90 bin yerine 94.000 TL kullanabilirim artık.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mesela rezerv opsiyon katsayısı %60 olsa bu sefer nasıl olacak? Bu 10.000 TL'lik zorunlu karşılık. Bu yasal, ödemek zorundayım bunu. Dedi ki %60'ını başka bir şekilde ödeyebilirsin. 6.000 TL'lik kısmı ben gittim 300 dolar olarak ödedim. Geri kalan 4000 TL'yi ise TL olarak ödedim. Ne oldu benim dışarıda kalan bir 6000 TL'm oldu. O zaman ne olur böyle bir durumda bakın. Ben artık ne kadar para kullanabilirim? 96.000 TL'lik bir kullanabileceği para olur. Dolayısıyla bunu not olarak yazalım. Bu sınavda çıktı biliyor musunuz? Vakıf sınavında bu ROM ROK sordular. Bunu şaşırıyorlar. Opsiyonel bu, mecburi değil arkadaşlar. İstersen ödersin öyle. ROK artarsa genişletici para politikası, azalırsa daraltıcı para politikası. Hocam neden yapıyorlar bunu? Döviz rezervlerini arttırmak için falan mı? Şöyle Hakan.
Bunun birkaç sebebi var. Merkez Bankası açısından hem döviz rezervlerini, altın rezervlerini arttırmak, bu bir. İki, piyasadaki dolarizasyon miktarını düşürmek, dolarizasyon riskini azaltmak. Bankalar tarafından avantajı ise Türkiye'de ne olursa olsun en convertible para TL. Dolayısıyla kredilerin de çok çok büyük kısmı TL olduğu için, yerli para olduğu için bankalar daha esnek davranabiliyor ve daha çok kredi verip para kazanabiliyorlar. Varsayımlarını da yazayım, notlarınızın içinde olsun. Güzel. Şimdi eğer burada soracağımız bir şey kalmadıysa, para politikası araçlarından da bahsettiysek şöyle, o zaman IS analizi diye başlayabilirim.